Merhaba arkadaşlar, Yiyoruz'un yeni bölümünde çiğ köfte Togo var. Görmüş olduğunuz üzere 150 gram çiğ köfte, domates, marul, nane ve tabii ki de çiğ köftemiz mevcut. Yani paketlemesi, ambalajı güzel. Şöyle bir şeyini de yapabilirsen şöyle çiğ köfte Togo. Yani çiğ köfte olarak tabii ki de Komagene, yani oradan seçiyorsun falan filan, istediğini ekliyorsun, gayet iyi. Tabii bu franchise'larda, özellikle çiğ köftecilerde bence çok bir ayrım var. Yani bazı çiğ köfteler iyi olurken bazıları çok kötü olur. Bazıları bulgur oluyor, işte tam olarak yapamıyorlar. Yani herhalde bu şeye göre de değişiyor. Fabrikadan fabrikaya göre, hani gelen o çiğ köfte, hazır çiğ köftenin fabrikası neredeyse ondan ona göre değişiyor. Ben ne yaptım? İşte 150 gram çiğ köfte, domates, marul, nane var içinde. Şurada 1 litre ayran var. Torku ayranını da göndermişler. Dürümü gayet güzel, paketlemesi güzel. İki tane de şöyle ıslak mendili var ve yine kendi logoları mevcut. 15 dakika civarı geldi. 4 kilometre yol 15 dakika, bence gayet okey. Şimdi efendim hazırsanız izninizle yiyoruz. Çiğ köfte de güzel. Hafif bir bulgurumsu tat var. Onu söyleyebilirim. Garnitürleri taze. Yemeğe devam edeyim. Evet, bu çiğ köfteden çiğ köfteye farklılık var demiştim. Biraz bir bulgurluk var. O bulguru tam artık pişiremiyorlar mı diyelim. Hani yoğururken, yani mesela elde yaparken yoğurursunuz ya. Mesela etli yaparken eti pişirmek zorundasınız. Bir saat, 1,5 saat yoğurursunuz. Etsizde de bulguru şey yapmak zorundasınız. Hani bulguru pişirmek zorundasınız diyeyim. O yoğururken ısıyla. Ama tabii bunlar elle mi yapmış yoksa hazır mı bilmiyorum. Biraz bulgurumsu tat var ama gayet güzel. Yani domates, marul, nanenin fix olması gayet iyi. Nasıl? Yani fiyatı söylemedim. İki tane böyle 150 gram çiğ köfte, 1 litre ayran, 40 lira kuponla 200 lira.
Yani işte bir tık bir pahalı gibi geldi ama yani tek aldığını düşünürsen şu 150 gram çiğ köfte, yine içinde domates, marul, nane var. 90 TL'ye bence okey. Ayran da bu arada içecek fiyatlarının fırlamasına rağmen 1 litre ayran 40 lira bence okey. Yani geceleyin tabii ki de çok ağır şeyler yemek istemiyoruz. Yani çiğ köfte bunu karşılıyor. Çiğ köfte Togo'da bence bunu gayet yaptı, yenir ama daha uyguna bulabilirsek tabii daha iyi olur. Onun dışında çiğ köftenin hafif bulgur olması üzdü. Hani puan üzerinden işte 7 puan falan verebilirim. Garnitürlerin taze olması, hızlı gelmesi bence bunlar da okeydi. Eğer yani tabii ki de yine baştan söylediğim gibi bu franchise'ler özellikle çiğ köftede işte gelen fabrikadan dolayı çiğ köftenin lezzeti çok değişiyor. Kimisi bulgur oluyor, kimisi yağlı oluyor, kimisi old school çiğ köfteler gibi oluyor. Yani bu değişebilir ama eğer çiğ köfte Togo şeyinizde varsa, yaşadığınız yerde varsa bence bir deneyin. O kadar kötü değil. Bu arada hep böyle iyi, orta falan fena olmayan yerlere denk geldik. İleriki videolarda kötü şeyleri de, kötü mekanları da öyle göstermeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.